Tövbe estağfurullah ya.
Gel gel ananın yanaklarını ısırayım gel. Ne haber oğlum? Nerelerdesin?
Yazıklar olsun ya, ben nereden girdim? Çıkacağım.
Lan oğlum. Lan üç numara. Gelsene kanka. Şunu şuradan bir düşürün ya.
Hadi oradan ahlaksız.
Lan bunlar ne yapmış la? Hadi hadi bitir, ben de geliyorum hadi.
Gel gel. Bekliyorum.
Hadi bitir, ben de geliyorum.